Bu gole Anderson'la yanıt verdi Lazio. İlk yarının önemli anları görüntüye geliyor. Bu maçın başında Lazio'nun ilk atağı, Immobile'nin pasında Anderson'un şutu savunmaya çarparak dışarı gitti. Direğe de bir teması vardı topun. Bu da Galatasaray'ın kalabalık geldiği, Mata'nın tek oynadığı, Barış Alper Yılmaz'ın topu ağlara yolladığı pozisyon 4. dakikada harika bir golle 1-0 öne geçti Galatasaray. Barış Alper Yılmaz. Metehan. Metehan'dan top kaybı. Araya giren Luis Alberto. 4 oyuncuyla hücumda Lazio. Luis Alberto yerden bıraktı Immobile. Immobile ceza alanı. Immobile yerden çevirdi. Seken top Anderson, top ağlarda. Felipe Anderson top kaybında. Luis Alberto çok hızlı hareketlendirdi takımı. Immobile yerden çevirdi. Arka direkte Anderson topu ağlara yolladı. Barış Alper Yılmaz'ın golüne Felipe Anderson'la yanıt veriyor Lazio. Mata yaptı ortayı. Ceza alanı dışı Yusuf kontrol. Yusuf'un şutu, top dışarı gidiyor. Provedel. Abdülkerim araya girdi. O bıraktı Mata. Ondan Mitso ceza alanı, gol pozisyonu Provedel. Kerem vurdu, Provedel gole izin vermiyor. Kalabalık girdi ceza alanına. Kerem'in vuruşunda Provedel ayaklarıyla golü engelledi. Cataldi. Sol kanatta Pedro. Pedro topla girdi ceza alanına. Pedro gitti. Pedro kaleye doğru yuvarladı, top dışarıda. Boye'nin üzerine gitti. Dar açıdan sol ayağıyla yuvarladı. Attı Immobile ceza alanı yerde. Devam diyor hakem. Hakem avantajı oynattı. Devamında Emin Bayram. Immobile mücadelesinde oyunu devam ettirdi hakem. Çevirdi. Sekti top. Van Aanholt Immobile'nin önünde kaldı. Immobile'nin vuruşunda top dışarıda. Olması gereken oyuncu Lazio'da. Onun vuruşunda da top direği yalıyor adeta. Ceza alanı Lazzari. Lazzari yerde kalıyor. Hakem yine oyunu devam ettirdi. Kerem iyi döndü ceza alanı. Kerem'den çalımlar. Son çizgi. Kerem ortaya doğru direkten döndü. Romagnoli kornere atıyor topu. Provedel'i geçen top direkten döndü, savunma kornere attı.
Kerem korneri kullanacak. İkinci yarı başladı. Abdülkerim kafayı vurdu. Kerem kontrol iyi olmadı. Hüsay. Anderson bıraktı. Basic'in şutu savunmadan döndü. İkinci hamle, bir şut daha, top ağlarda. Luis Alberto. Golle başlıyor ikinci yarıya Lazio. Yerden düzgün bir vuruşla Okan'ı mağlup etti Luis Alberto. Barış şut imkanı arıyor. Önü kalabalık, geriye döndü Boye. Boye vurdu. Son anda uzandı Provedel. Mata yaptı ortayı. Kafa vuruşu, ikinci hamle. Emin Bayram ikinci hamleyi yapan isim. Emin korner bekliyor. Batuhan Kolak. Abdülkerim kafayı vurdu. Provedel'in üzerine giden top. Emin tamamlamak istedi ama iyi bir vuruş gelmedi. Romero. Abdülkerim. Marcos Antonio. Yerden Anderson. Anderson gitti. Anderson'dan çalım. Şimdi araya bıraktı. Ceza alanı Okan. Kaleye şut Provedel. Barış da atak devam ediyor. Barış ceza alanı, bir şut da ondan, yine Provedel. Ardından Barış'ın şutları. Provedel hata yapmadı. Dubois birazdan oyuna girecek. Cancellieri de Mitso. Mitso yerden bıraktı. Mertens dönerek vurdu ama Provedel için kolay top. Sağ kanat. Caner topu aldı. Caner yaptı ortayı. Ceza alanı Provedel. Alberto kanatta hareketlendi. Alberto topla gitti. Alberto ceza alanı yerden Romero'nun şutu, top dışarıda. Alberto'nun pası Luka Romero. Marcos Antonio, Yusuf topu aldı. Abdülkerim ceza alanı. Abdülkerim gitti. Abdülkerim vurdu, top dışarıda. Korner. Yine faul bekliyor Lazio takımı. Ceza alanı şut savunmadan döndü. Mertens bir orta daha. Kimse vuramadı. Kazımcan, top dışarıda. Koştu. Son çizgi kontrol etti. Dubois yaptı ortayı. Savunma vurdu. Dönen top Emirhan vur. Ve son düdük geliyor.